Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz I C F Kariyer ve Yaşam Koçu, Theta Healing uygulayıcısı Elif Serap Mutlu. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, seve seve. Üniversiteyi bitirdikten sonra okuduğum bölüme de uygun olarak e, uluslararası bir şirkette insan kaynakları bölümünde çalışmaya başladım. E, insan kaynaklarının tüm alanlarında e, en alt seviyeden en üst yöneticilik seviyesine uzanan çok keyifli bir kariyerim oldu.
Ne güzel. Hı hı.
E, İşim insanla ilgiliydi. Bir taraftan da insan davranışları, bilinçaltı benim için her zaman bir hobiydi.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla çok keyifle çalıştım, çok severek çalıştım. Eee, on beş yılı aşkın bir süre bu böyle devam etti. Sonrasında da, eee, biraz daha kurumsal hayata böyle ara vermek, biraz daha kendi kanatlarımla uçmak istedim. Eee, tam da o dönemde Theta Healing'le öncesinde çalıştım.
Hı hı.
Eee, benim için bir hobi olan bu bilinçaltı ve insan davranışları konusu, eee, artık böyle başka bir alana evrildi.
Hı hı.
Önce okudum, sonra eğitimlerini aldım. Uzun zaman sadece kendi üzerimde çalıştım ama, eee, sonra artık böyle o kaba sığmamaya başladı.
Hı hı.
Eee, etraftakiler, sende bir şey var ama ne var? E, bize de anlat, bize de söyle.
Hı hı.
E, derken bir taraftan da çok severek çalıştığım mesleğimi de bırakmak istemediğim için, e, I C F Uluslararası Koçluk Federasyonu, e, tarafından verilen eğitime katıldım.
Hı hı.
Ve sonrasında da, e, I C F Kariyer ve Yaşam Koçluğu yapmaya başladım. E, bu da benim için hem, e, böyle eski dostla böyle kol kola girerek devam etmek gibi bir şey oldu.
Hı hı.
E, insan kaynakları alanındaki o deneyimim, e, koçlukla birlikte, e, şu anda gayet keyifle devam ediyor.
Çok tebrikler.
Bu şekilde. Teşekkür ederim, sağ olun.
Daha nice başarılar.
İnşallah.
Peki Theta Healing ile tanıştıktan sonra hayatınız nasıl değişti?
Çok güzel bir soru. Ee, öncesinde, e, biraz önce de söylediğim gibi kendi üzerimde çalıştım.
Hı hı.
Ee, Theta Healing'le ilgili çalıştıkça çok enteresan, e, nasıl diyeyim, mesela davranış kalıplarım olduğunu fark ettim. Ya da yaptığım bir şeyin altındaki nedenlerini fark etmeme yol açtı.
Hı hı.
Aslında şöyle diyebiliriz, bu benim, e, keşif yolculuğumda derin farkındalıklar edinmeme sebep oldu.
Ne güzel.
E, sonrasında da hani insanlarla iletişimde de tabii ki çok farklı yerlere beni taşıdı. O yüzden iyi ki tanışmışım diyorum.
Hı hı. Ne güzel. Theta Healing çalışmalarıyla çözdüğünüz olaylara örnek verebilir misiniz?
Tabii ki önce aslında kendi üzerimde yaptığım çalışmalarla ilgili yine, e, bir örnek vermek istiyorum.
Hı hı.
Biz Theta Healing'de ne yapıyoruz?
Hı. Hı hı.
İnsanların özellikle hani fobileri, travmaları, e, sonlandıramadıkları yasları, e, ya da şöyle söylemek gerekirse daha basit, daha genel anlamda onların hayatlarında engeller oluşturan, onları kısıtlayan e, inanç kalıpları ile ilgili çalışıyoruz, davranış kalıpları ile ilgili çalışıyoruz.
Hı hı.
Bunun altındaki kök inancı buluyoruz. Mesela benim e, bir iğne fobim vardı. Çok uzun yıllar hayatımı gerçekten çok kötü etkiledi. Yani mesela bir doktora gidiyorum, doktor bana bir ameliyattan söz ediyor. Ama oradaki ameliyat değil, e, beni orada damar yolum açılacak.
Evet.
Hayır, e, ve gerçekten yani bayılmayla sonuçlanıyordu her damar yolu açış, açılışı. E, dolayısıyla bu artık hayatımı çekilmez hale getirmeye başlamıştı. E, daha sonra farklı zamanlarda farklı psikologlarla psikoterapiler e, yaptık ama maalesef istediğimiz sonuca ulaşamadık. Ben hiç vazgeçmedim. Bunun bir sebebi olmalı ve ben bu sebebi bulmalıyım.
Ne güzel. Muhakkak.
Hani nasıl ki e, başka bir insan o koltuğa oturup rahatça işte damar yolunu açtırıp çıkabiliyor ama ben neden bunu yaşıyorum, neden bayılıyorum?
Hı hı. Hı hı.
E, sonra Theta Healing'de bunu çalıştım. E, bu benim için gerçekten e, böyle bir mucize oldu. Çünkü ben şu anda e, gerçekten o hayal ettiğim gibi, gerçekten normal insanlar gibi o koltuğa oturup e, damar Rahat bir yolumu açtırıp şekilde.
Ne güzel.
Hı hı.
Hı hı.
rahat bir şekilde hiçbir şey olmamış gibi hayatıma devam edebiliyorum.
Ne güzel. O ön yargılar kalktı, değil mi? Bir kodlamıştınız herhalde, bir travmatik bir etki olmuştu bir şekilde.
Kesinlikle. Aynen öyle. Yani ama işte bu kesinlikle, yani bunun tabii farkında olmuyorsunuz.
Ha, şartlandırıyordunuz kendinizi.
Bu ama bir iğneyle ilgili olabildiği gibi.
Hı hı.
Mesela yükseklik de olabiliyor, kapalı alanda kalmakla ilgili olabiliyor ya da mesela çok başarılı bir insan bir konuşma yapması gerekiyor.
Başka bir şey de olabilir. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, o konuşmayı yapmak için ama o fobisini yenmesi gerekiyor.
Hı hı. Doğru.
Sonra kazdıkça kök inanca ulaşıyorsunuz ve o kök inancı bir kere bulduğunuz ve onu değiştirdiğiniz zaman yaşanan dönüşüm gerçekten muazzam bir şey.
Hı hı. Hı hı. Ne güzel, şahane. Peki koçluk ve Theta Healing'in, e, temel farkları nelerdir?
Bir tanesinde genelde insanlar size bir sorunla geliyor Theta Healing'de. Bir blokajla, bir engelle geliyor ve e, siz bunu çalışmaya başladığınız zaman onun altında e, dediğim gibi kök inançla ilgili böyle farklı bir şeyler geliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Belki travmalarla ilgili bir şeyler geliyor. E, burada bir şeyi düzeltmeye çalışıyorsunuz. Ve düzelttiğiniz anda da gerçekten e, çok keyifli sonuçlar doğuruyor.
Hı hı.
Koçluktaysa e, bir koç karşısındakini tam ve bütün olarak kabul ediyor.
Hı hı.
Yani karşısındaki hedefine ulaşmak için her şeye sahip.
Hı.
Koç sadece yol arkadaşı.
Hı hı. Bir yerden bir yere birlikte gidiyor.
Doğru sorularla.
Bir yolculuk gibi oluyor.
Aynen öyle.
Evet. Peki koçluk ve Theta Healing'in ortak yanları var mı? İkisini yapıyor olmanın sağladığı avantajlar var mı?
Mutlaka var, ee, ve bu çok güzel bir soru.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi koçluk aslında benim insan kaynakları deneyimimi de, e, böyle yanımda götürdüğüm çok keyifli bir meslek benim için.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
E, koçluk, yani şöyle söyleyeyim, koçluk felsefesi iki şeyin çok fazla üzerinde duruyor. Bir, etkin dinlemek. İki, güçlü sorular sormak. Dolayısıyla, e, bir koç olarak önce insanlar size bir şeyler anlatırken onları sakince dinlemeniz gerekiyor. Ve doğru soruları, güçlü soruları doğru yerde ona sorabilmeniz gerekiyor ki koçluk hedefine ulaşabilsin. Şimdi Theta Healing'de yine sorular var ama Theta Healing'in bir artısı daha var. Theta Healing size, e, mükemmel bir sezgiselliğin yolunu açıyor. Dolayısıyla, e, Theta Healing uygulayabilen bir insan koçluk da yaptığı zaman aynı zamanda sezgilerini de kullanarak belki o koçluktaki süreci daha da kısaltarak daha doğru soruları, daha doğru okumalarla yapabiliyor.
Hı hı. Evet. Peki koçluk, ııı, seansının konusu nasıl belirlenir ve bir konu ile ilgili kaç seans alınmalıdır ortalama olarak?
Hı hı. Ee, aslında bu, e, konuyu kesinlikle danışanlar belirler.
Hı hı.
E, koçlar konu belirlemezler. E, bize geldikleri zaman hani bazen şöyle olabilir, benim çok kafam karışık, onu mu konuşsam, bunu mu söylesem ama, e, eğer iyi bir koçla çalışmaya başladıysanız birkaç dakika içerisinde o konu netleşir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Netleşiyor, değil mi?
Aynen ve bu konuyu da dediğim gibi, e, danışan belirler.
Hı hı. Hı hı.
E, bazen daha kısa, e, sayıda, daha kısa seanslarla ilerlersiniz ama bazen konu, bazen kişinin göstereceği işbirliği ya da zaman zaman dirençler olabiliyor. Hani bunlara bağlı olarak da o sayı değişebiliyor ama karşıdaki, e, o hedefe ulaşmaya ne kadar kararlıysa, sizinle işbirliğine ne kadar açıksa, e, tabii çok daha hızlı yol alırsınız.
Hı hı. Kesinlikle. Koçluk almayı daha çok kimler tercih ediyor? Siz kimlerin almasını daha çok, ııı, uygun buluyorsunuz, doğru buluyorsunuz?
Koçluk aslında herkes için uygun.
Hı hı.
Genel bir bakış açısıyla.
Hı hı.
Bizim ülkemizde, e, daha yeni aslında bir meslek ve daha yeni bir kol.
Hı hı. Hı hı.
E, dünyaya baktığınız zaman tüm alanlar için, e, koçluk almak mümkün. Yani bugün mesela bir ev hanımı da olabilir size gelen kişi.
E, bir öğrenci olabilir ya da e, sınava girecek, ne bileyim bir L G S sınavına girecek, bir üniversite sınavına girecek öğrenci olabilir. Ya da e, o öğrencinin annesi ve babası olabilir. Ya da e, ne bileyim iş hayatına böyle daha yeni başlayacak ama kariyeriyle ilgili sizden koçluk almak isteyen e, kişiler olabilirken, e, iş hayatında o şirketteki en tepedeki kişi de olabilir profesyonel hayatta. Yani bu illaki hani kariyer basamaklarında nereye gitmeliyim değil de zaman zaman mesela yönetim becerileriyle ilgili de koçluğa ihtiyaç duyuyorlar kişiler.
Hı hı.
Yani altında çalışan bir kişiyle ilgili mesela zorlayıcı taraflar, mesela Z kuşağı diyoruz. İşte o Z kuşağının bakış açısı her zaman e, en tepedeki yöneticiyle aynı olmayabiliyor. E, işte bu arada nasıl bir köprü kurulabilir? E, oradaki köprüde de biz biraz koçlar olarak e, destek veriyoruz.
Harika. Yöneticiler artık, ııı, koçluk desteği almaya başladı. Bu da kurumsal firmalarda yaygın hâle gelmeye başladı, değil mi?
Kesinlikle.
Ne güzel.
Kesinlikle.
İnsanların farkındalığı daha yükseldi son zamanlarda.
Aynen.
Son olarak, eee, geçmiş tecrübelerinizin Theta Healing ve koçluk mesleğinizde faydaları nelerdir? Biraz bahsetmiştiniz ama ilaveleriniz var mı?
Şöyle söyleyeyim, insanları çok seviyorum.
Ne güzel.
İletişim de benim için her şey.
Hı hı.
Ee, yani elinizde şöyle düşünün, elinizde bir takım yetkinlikler var ve siz bunlarla neler başarabildiğinizi görüyorsunuz. Ee, ve bunları insanların hayatlarına dokunmak için kullanmak ve nasıl diyeyim, mesela size ilk geldiğindeki o halini görüyorsunuz ama sonrasında ister Theta Healing olsun, ister koçluk olsun, böyle o aydınlanmayı, o başarmanın hazzını onda görüyorsunuz ve bu gerçekten, e, benim için tarifsiz bir duygu.
Hı hı. Manevi bir, ııı, tatmin de aynı zamanda.
Kesinlikle zaten onun, e, bir karşılığı bilmiyorum neyle, e, anlatılır.
Hı hı.
E, bu benim için müthiş bir haz hem de.
Böyle bir haz bu yani, değil mi?
Yani bu küçük olsun, büyük olsun, bazen kocaman bir insan oluyor. Ama böyle görüyorsunuz, o böyle umutsuz, aynen öyle umutsuzluktan çıkmış böyle gözleri parlayarak size teşekkür ediyor.
Ne güzel. Hayata dokunmak. Hı hı. Ne güzel.
İşte orası harika.
Şahane, çok güzel. Bütün bu tecrübeleriniz size çok şey kattı, vizyon kattı, değil mi? Siz de danışanlarınıza aktarıyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle, elimden geldiğince kesinlikle.
Ne mutlu. Sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna geldik. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar diliyoruz.
Ben çok teşekkür ederim her şey için, konukseverliğiniz için.
Çok mersi, sağ olun. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.